Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Altılı Masa'nın mutabakat metninde dikkati çeken maddeler. HDP'nin talebi kabul mü edildi? Altılı Masa'nın liderleri Ortak Politikalar Mutabakat Metni tanıtım toplantısı düzenledi. Metin, hükümet programı olma özelliği taşıyor. 9 başlıkta toplanan metinde 80'e yakın madde yer alıyor. Toplantıya CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal katıldı. Ortak mutabakat metninde açıklanan bazı maddeler, HDP'nin talepleri kabul edildi şeklinde yorumlandı. Metinde kayyum atanmasının önüne geçilmesi ve yerel yönetimlere bakanlıkların taşra kuruluşunun yönetimlerinin devredilmesi vaatleri dikkat çekti. O maddelerden öne çıkanlar şöyle. Yerel yönetimler idari ve mali açıdan yeniden yapılandırılacak. Bazı bakanlıkların taşra kuruluşları yerel yönetimlere devredilecek. Parti kapatma meclis iznine tabi olacak. Yerel yönetimlerde kayyum uygulamasına son verilecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.